Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eskiden bu iplerle, pamuk iplerle oda takımımızı, her şeyimizi bunlarla yapardık arkadaşlar. Hatta havlu dantellerimiz de rengarenk, bunların rengarenk ipleri olurdu. Bu ören bayan biraz pahalı olan iptendi. Elimde kalmış. Ören bayan altı katlı, mavi bantlı, öyle bir şey mi acaba? Hatırladığım kadarıyla, ama normal ipten biraz pahalıydı. Hatta ben bu ip bende kalmış. Ben birisine parasıyla yapmıştım o zamanlar. Öyle kalmış, böyle değerlendireyim dedim. Çok oda takımı, kolay oda takımı, vitrin takımı, her yerde kullanılabilecek model isteyen arkadaşlar çok. Şimdi bunu anlatacağım. 60 numara bu ören bayan. Bu kırık beyaz, krem gibi, tam beyazlardan değil. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Şöyle iki motifini hazırladım. Üçüncü motifi hazırlayacağız. Buradan ekleyeceğiz. Eklemesini göstereceğim. Çok da kolay bir model. Sonra alt kısma nasıl ekliyoruz onu göstereceğim. Ve sonra dördüncü, yani buraya nasıl, buradaki motife ve buna nasıl ekleyeceğiz onu göstereceğim. Haydi bakalım başlayalım. Oldukça dediğim gibi kolay bir model. İsteyen arkadaşlar çok fazla bu ara evlerdeyiz. El işine daha çok düştük. Tabii fırsat bulursak ev halkından. Şimdi 8 adet zincir çektim. Ve başladığım noktaya batıp kapatıp bir yuva oluşturuyorum. 4 zincir çektim. Oluşturduktan sonra başına 2 aldım. Yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 4 tane trabzanım oldu. 5 zincir çektim araya. Başına 2 alıp tekrar giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Tekrar başına 2 alıp giriyorum. İkişer ikişer çekiyorum. Yine 4 trabzanım oldu. 5 zincir çektim. Başına 2 alıp tekrar girdim yuvaya. İkişer ikişer çekiyorum. 4 tane trabzan yapıyorum yine.
5 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp tekrar giriyorum. Yine 4 trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Bakın buradan ilk başladığım trabzanın tepesine batıp sabitliyorum. Şimdi göstereceğim. Bakın 4 trabzan 5 zincir, 4 trabzan 5 zincir. Toplamda 4 yuvamız oldu. 4 tane de dörderli trabzanımız oldu. Şimdi buradaki trabzanların üzerine sık iğne yaparak yuvaya gidiyorum. Şu şekilde yuvanın içine giriyorum bir sık iğnesiyle. 11 adet zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11. Aşağıda 6 zincir bırakıp 5'ini kapatıyorum. 5 zincirimi kapatıp şöyle bir pimpirim oluşturdum. Şimdi başına 3 kez alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5 adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Başına 3 kez alıyorum, yine yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5 zincir çekiyorum. Bu araya girip kapatıyorum. Başına 3 kez alıp tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 5 zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Başına 3 kez aldım, tekrar girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çektim, aradan girip kapattım. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2, 4, 5 oldu. 6. pimpirikli trabzanımı yaptım. Bakın 2, 4, 6. Son kez başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan gir, kapat. 7 tane pimpirikli trabzanımız oldu. 2, 4, 6, 7. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Başına 3 alıyorum. Buradaki yuvaya giriyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Buranın da ilk trabzanını yaptım.
5 zincir çekip aradan girip kapattım. Başını 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip çıktım. 5 zincir çekip araya girip kapattım. Buraya da burada olduğu gibi 7 kez batıp dönelim. Bakın 2, 4, 6, 7 tane pimpirikli trabzanım oluştu. Burada olduğu gibi. Araya 5 adet zincir çekiyorum. Başını 3 kez aldım. Buradaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip buradan girip kapattım. Pimpirimini oluşturuyorum. Tepesinin pıtırcığını başına 3 kez alıp tekrar giriyorum. Önce 1 çekip sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir aradan girip ikinciyi yaptım. Buraya da 7 kez yapacağım. Sonrasında araya 5 zincir çekip yine başına 3 alıp buradaki yuvama gireceğiz arkadaşlar. 2, 4, 6, 7. pimpirimim için 5 zincir çektim, girdim. Bu yuvaya da aynı işlemi yaptık. Bakın şimdi 5 zincir çekiyorum. Buradan ilk bakın bu pimpirimin dibinden, bakın diyorum sanki birebiriz. Batıp sabitledim. Burada bir zincir çekip ipimi kırıyorum arkadaşlar. İlk motifimiz bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi ekleme kısımlarına geçeceğiz. Burada ipimi kıracağım. İlk motif için hazır olmuş oluyoruz. Ama ben ilk motifi hazırladığım için kırmıyorum. Tekrar eklemesini göstereceğim sizlere. Şimdi birbirine eklememiz için motifimizi yaptık. Bakın. 1, 2, 3. yaprağın 2, 4, 5 pimpirimini yaptım. 3. yuvanın 5 pimpirimli trabzanını yaptım. Şimdi başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. Bakın 3. yaprağın 6. pimpirimini yaparken ekliyoruz. 2, 4, 5, bu da 6. olacak. Hemen aldım. Bakın bu 5 zincirli ara, bunun yanındaki 2 pimpirimden ekleyeceğiz.
Yani şu 5 zincirli aranın yanındaki bakın birinci değil ikinciden ekliyorum. Tekrar 2 adet zincir çekip şöyle alıp buradaki trabzan arama sabitliyorum. Başına 3 kez aldım yine. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 7. pimpirimdeyiz. 2 adet zincir çektim. Bakın bu bıraktığımız ilk pimpirime giriyorum. Buraya 2 adet zincirimi sabitledim. Tekrar 2 adet zincir çekip trabzan arasına dönüp sabitledim. Bakın 2 pimpirimden eklemiş olduk. 5 pimpirim yaptıktan sonra 6 ve 7'den ekledik. Araya 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. İpim düğümlü geldi. Başına 3 kez alıyorum. Buradaki son yuvama girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Hemen 2 adet zincir çektim. Bakın bu taraftaki ilk pimpirime giriyorum. Buranın da ilk pimpirimi. Buraya 2 adet zincirimi sabitledim. Tekrar 2 adet zincir çektim. Şöyle trabzanın içine girip sabitledim. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. Hemen yandaki pimpirime girip sabitledim. 2 zincir çekip trabzan arama döndüm. Kapattım. Evet, birbirine ekleme işi bu kadar burada arkadaşlar sıra boyutunda. Şimdi 2 pimpirimi yaptık ya, 7 pimpirim olması için geri kalan 5 pimpirimi yapacağım. Başına 3 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. Başını 3 kez alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. 3 zincir çekip pardon başını 3 aldım, yuvaya girdim. Yine aynı işlemle çıkış yapıyorum. 5 zincir aradan girip kapattım. İki pimpirimden ekledim. 2, 3, 4, 5. 5 oldu. 7 tane olana kadar yapıyorum. Toplamda 5 zincir aradan girip kapattım. 3 aldım, başına girdim. Son pimpirimi yapıyorum bu yuvanın.
5 zincir aradan girip kapattım. Gördüğünüz gibi. 2 tanesini ekledik. 2, 4, 5 tane kalan pimpirimlerimizi yaptık. 5 zincir çektim. Bakın buradan ilk başladığım pimpirim çubuğun dibinden sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kırdım. Eklememiz bu şekilde sıra boyu arkadaşlar. İstediğiniz boyutta ekleyebilirsiniz. Şimdi alt kısmının eklemesini göstereceğim. Motifimi yaptım, geldim. Üçüncü yuvanın 2, 4, 5 tane pimpirimini yaptım. Bakın üçüncü yuvanın. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim. Bu 6. trabzanımız oluyor. 2, 4, 5'i yaptık. 2 adet zincir çektim. Motifimi aldım. İlk alt kata inmek için bakın buradan şu iki pimpirimden ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum motifimi. Bu 5 zincirin yanındaki iki pimpirimden bir ikinciye batıyorum öncelikle. Sabitledim. Tekrar 2 zincir çekip döndüm, yuvada kapattım. Başını 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim. Bakın buradaki kalan diğer pimpirimimden sabitledim. 2 adet zincir çektim. Yuvaya döndüm. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına 3 kez aldım. 4. yuvama giriyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Şimdi de buradaki iki pimpirimden ekleyeceğim. Bu aradaki 5 zincir ve aramdaki 5 zincir bakın. Buradaki ilk pimpirime giriyorum. 2 adet zinciri sabitledim. Tekrar 2 adet zincir çekip yuvaya döndüm. Kapattım. Başını 3 kez aldım. Döndüm. Girdim. Trabzanımı yapıyorum. Önce bir çekiyoruz. Sonra hep ikişer ikişer alıp çıkıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çekip şöyle yanındaki pimpirime sabitliyorum. 2 zincir çekip trabzan arasına dönüp kapatıyorum. Evet, ekleme işimiz bitti. Alt kata inişimizde bu şekilde. Başını 3 kez alıp giriyorum. Yine aynı. Önce bir kez alıp sonra ikişer ikişer alarak çıktım. 5 zincirimi çektim. Aradan girip kapattım. Başını 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. Başına 3 aldım. Girdim. Aynı işlem. 5 zincir kapattım. Başına 3 aldım, girdim.
5 zincir kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Son pimpirimli trabzanımı yapıyorum. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer çekip çıkıyorum. 5 zincir aradan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya ilk başladığımız noktaya batıyorum. Dibine pimpirimin sık iğne ile sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kırdım. Alt kısma da bu şekilde indik arkadaşlar. Şimdi bununla bunu nasıl ekleyeceğiz onu da gösterip tamamlayacağım. Şimdi bunları eklememiz için bakın birinci yuvanın 7 trabzanlı pimpirimini yaptım. İkinci yuvaya girdim. 2, 4, 5 yaptım ikinci yuvadan. Başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Sonra 2. 6. pimpirim için 2 zincir çektim. Şimdi böyle aldım motifimi. İlk önce bakın. 1, 2 şuradan ekleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Bakın buradan. Önce bundan sabitledim. 2 adet zincir çektim. Yuvaya döndüm. Trabzan arasında kapattım. Başını 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. Hemen yanındaki o bıraktığım pimpirime girip sabitledim. 2 zincir çektim. Döndüm. Yuvanın içinde kapattım. Yani 2, 4, 5, 6, 7 tane pimpirim oldu. 5'i yapmıştık. 2'yi de ekledik. Araya 5 zincir çektim. Başını 3 kez aldım. Diğer üçüncü yuvama girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Bakın. Şimdi buradan 1 ve 2 buradan ekleyeceğiz. Trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Hemen ilk pimpirimden girdim. Sabitledim. Tekrar 2 zincir çektim. Döndüm. Trabzan arasında kapattım. Başını 3 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim. İkinci pimpirime giriyorum. Kapattım. Tekrar 2 zincir çekip trabzanın arasına dönüp sabitledim. Şimdi arkadaşlar 3 tane pimpirim yapacağım bu yuvadan. Araya başını 3 alıp girdim. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5 zincir aradan girdim, kapattım. Başını 3 alıp aynı şekilde girdim. Çıkış yaparak trabzanımı yaptım.
5 zincir aradan girip kapattım. Başına 3 alıp girdim. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim, aradan girip kapattım. Bakın buradan ekledik ya, 3 tane de pimpirim yaptım. Yani 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi 6 ve 7'den yine ekleme yapacağız bu yuvadan. Başına 3 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım ve 2 adet zincir çektim. Nereye ekleyeceğiz arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Bunun bakın şu 1 ve 2'den ekleyeceğiz. Şu motifimizin bu 1, bu 2. Ekledim. 2 zincir çekip trabzan arasına döndüm, kapattım. Başını 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Yandaki pimpirime sabitledim. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya döndüm, kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi aranın 5 zincirini çekiyorum. Bakın burada 7 pimpirim şu an tamamlandı. 2'yi buradan ekledik. Araya 3 tane bıraktık. 2'yi buradan ekledik. Hep aralarda üçer pimpirik kalıyor. Gördünüz mü? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şu orta boşlukta. Şimdi 5 adet zincirimi çekiyorum. Başına 3 kez aldım yine. Son yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. Bakın şimdi de buradan. İlk pimpirimden sabitledim. 2 zincir çektim. Buraya boşluğa trabzan arasına girip kapattım. Başına 3 alıp tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. Hemen yanındaki pimpirimden sabitledim. 2 zincir çektim. Trabzan arasına girip kapattım. Evet, ekleme kısmı bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yan yana nasıl eklenir, alt sıraya nasıl geçilir ve yandaki motif bu motiflerle nasıl bağlanır göstermiş olduk. Şimdi 7 tane pimpirikli trabzan var ya, ikisini yaptım. Başına 3 kez alıyorum. Kalanlarını da yapıp tamamlıyorum. İkisini eklemiş olduk. 5 zincir çektim. Aradan girip kapattım. Başına 3 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. Başına 3 aldım, girdim.
5 zincir çektim. Aradan kapattım. Başını 3 kez alıp girdim. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. Başını 3 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp çıkış yaptım. 5 zincir aradan girip kapattım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 5 tane pimpirikli trabzanımız oldu eklentisiyle birlikte. İlk başladığım noktaya batıyorum. 5 zincirimi sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Nerelerde kullanmak isterseniz ona göre büyüterek, eksilterek yapabileceğiniz bir model. Oldukça da kolay ve güzel duruyor arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Tepsi içi de olur. Mutfak örtülerinin ucuna da olur arkadaşlar. İstediğiniz yerlerde yapıp kullanabileceğiniz bir model olabilir. İnşallah anlatabildim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.